Açın abi üçüncü turu.
Hadi bakalım ya.
Üçüncü turda bu adamın sıfır çektirmemiz lazım.
Açın üçüncü turu. Açın üçüncü turu.
Evet.
Tamam.
Açın üçüncü turu derken.
Açın.
<laughs>
<laughs> Verin kelimeyi. Burak kelime veriyor hadi.
Kelime, kelime, kelime geldi.
Çok ciddiye aldım.
Mapa.
Mapa mı?
Hı hı.
Oğlum ya mapa diye çıkacağını tahmin etmezdim ben.
A şıkkı ucu halkalı civata.
Evet.
A şıkkı.
Ucu halkalı civata.
Civata, evet. B şıkkı yıldız tornavida.
Dibi halkalı civata. Mapa.
Allah Allah.
C şıkkı deriden yapılmış yumuşak oturak. Ve D şıkkı harita metot defteri.
Bakma sen.
Bu da D.
Mapa diye marka var. Defter markası.
<laughs> Şey, eskiden o aklıma geldi benim.
Yazdın mı?
Evet.
Gösterebilir misin?
C seçeneği.
Aç abi. C seçeneği deriden yapılmış yumuşak oturak. Yanlış. A şıkkı ucu halkalı civata. Doğru.
C.
Yanlış.
Kim yazdı C'yi?
A yazacağım.
Deriden yapılmış yumuşak oturak kim yazdı?
Vay be.
on puan sen aldın.
yirmi beş
Bir de doğru cevap
Bir
puan aldı.
aldım.
de doğru cevabı aldın.
Tebrik ediyoruz Can.
Sen ucu halkalı civata yazacaktın, unuttun.
Yazacaktım.
Bravo.
Halkayı takarlar.
Şey, çünkü ben de ona göre
<laughs>
ben yine ona yakın bir anlam yazdım. Yıldız Tornavida.
Evet.
Çünkü alet edevatla ilgili bir şey olduğunu hatırladım ama tam şeyini çok bilmiyordum.
Onları da biliyorsun zaten.
Sadece alet edevatla ilgili bir şey olduğunu tahmin ettim.
Hadi.
Defteri sen mi yazdın Uygar?
Evet.
<laughs>
<laughs> Map'ten geldi aklıma.
Evet diyorum ya, öyle bir marka vardı diye.
<laughs>
Evet.
Senin ilkin?
Benim iyi kim?
Hmm.
Hangi birini saysam?
Oh, oh, oh.
Benim iyi kim son bir yıl içerisinde
<laughs> Pardon ya, çok özür dilerim.
Bu bana bir tepki miydi?
<laughs> Dürtüyorum değil mi burada durup böyle?
yoksa <laughs> şeyden yapıyor değil mi? Vallahi benim de herhalde son bir yıl içerisinde şu an bulamadım ya.
Ya onun da düşünmesi için başka muhabbet açmamız <laughs> lazım. Ya bu kelime bulması için onun muhabbeti, onun düşünmesi için benim muhabbet açmam gerekiyor.
Şu an.
Tamam abi, başla.
Senin ki ne? <laughs>
Lan konuştuk ya biraz önce. Ben dedim hani bu, sizlerle tanışalım.
Bence o değil pek. Hadi.
<laughs>
Hadi.
Ee,
Ya neyse, hayatımızda iyikiler ve keşkelerle çok iyi bir süreç bence bir yere kadar.
aynen aynen aynen.
O yüzden daha iyi, daha fazla iyikilerin olması temennisiyle en azından bundan sonraki süreçte sen üstüne alınma. Ondan sonra yani teşekkür ederim bu <laughs> dinlemediğin için.
Seni dinlemiyorum bile.
Ondan sonra kelimeyi buldun galiba.
En kelimeyi buldum. En son ben Uygar'ın ilkisini merak ettim.
Lütfen.
Söyledim.
Söylemedi, düşünüyor.
Söylemedi.
Düşünüyorum ben. Bir
O
Peki ben ben vereyim o zaman.
sonraki kelimede söyleyeceğim.
Mayıs'ın ikinci haftası <laughs> söyleyecek bize.
Tamam. Senin saçmalıkların da bittiyse kelimeyi vereceğim.
Evet lütfen ver, bitti.
Peki. Gabari.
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 Hayda.
Evet.
Haydi bakalım.
A seçeneğini okuyorum gençler. Evlerin inşaatında kullanılan bir tür ölçüm cihazı. B seçeneğini okuyorum. Kuşak yapımında kullanılan yünlü kumaş. C seçeneğini okuyorum. Küçük yapraklı bir marul türü.
Marul geldi.
D seçeneğimizi okuyorum. Bazı eşyaya verilmesi gereken şekilleri hazırlamaya yarayan örnek.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Bazı eşyaya verilmesi gereken şekilleri hazırlamaya yarayan örnek.
Ha bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bu kelimenin anlamını biliyorum. Ve şu anda doğru cevap şıkları içinde <laughs> yok yani.
<laughs>
Değil mi yani?
Evet.
Hani evler evlerin bir şeyidir gabari. Yani şimdi yok diye söylüyorum bunu.
Var. A, söyledi.
Evlerin gabarisi olur.
A.
Yükseklik anlamına gelir.
Tamam işte. Söyledi. A dedi.
Sen niye...
Şıkkı ölçüm cihazı bilmem
Evet
Allah Allah.
nesinde kullanılan ölçüm cihazı dedi.
söyledi.
Hayır arkadaşlar,
Sen hayır dedin.
Söyledi.
doğru şık yok.
Tamam belki senin
Var söyledi oğlum adam.
Tamam, bir oynamaya devam edebilir miyiz Allah aşkına?
bir... Devam edelim. Evet, şıkları alalım.
Yazdınız mı?
Ben ee, yazıyorum.
Ben de
Evlerin inşaatında kullanılan bir tür ölçüm cihazı.
ben daha dedim.
Ben D diyorum çünkü A şıkkını ben yazdım arkadaşlar.
Aa.
<laughs>
Abi.
Çünkü gabari normalde, şimdi reklam olmasın da belli başlı böyle sitelerde ev araştırırken evlerin gabarisi yazar. Sen de o gabarisinden yüksekliğini ölçersin, kaç kat çıkabileceğini ee, görürsün diyeyim. Anlatabildim mi?
Doğru cevap ne?
D ne?
Doğru cevap söyle.
Doğru cevap bazı eşyaya verilmesi gereken şekilleri hazırlamaya yarayan örnek. Doğru cevabı verdin. Bilmeden doğru cevabı veriyor adam ya. Sinirleniyorum böyle şeye ya.
<laughs> Ya çünkü en yakın oydu.
Neye en yakın o? Bazı eşyaya verilmesi gereken şekilleri hazırlamaya yarayan örnek mi? Anlattığın.
Yani diğerleri bir yaprak e, çeşidi olmayacağına. Bir tanesini ben yazdım zaten.
Bence bence marul daha olasıydı ya. Küçük marul. Neyini sevmediniz lan marulun?
Anlatabildim mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya gabariyi? Onu da anlayamadım ha.
Adam manipüle etti etti yirmi beş puan aldı abi bu turda.
Ya işte.
Abi şu anda bizim izleyicilerimiz muhakkak surette girip şeye web'e bas bakıyorlar.
Gabari'ye bakıyorlar. Al,
Evet.
Yani istiyorsan bir bak sen de, bir
al oku. Al oku.
Ben de.
başka anlamı
Ver abi.
Bir
varsa.
Verin size haberi bir daha soruyorum. Hadi bakalım.
<laughs> bakalım öğrenmiş miyiz?
<laughs> Bakalım öğrenmiş misiniz?
O kelimeyi.
Şöyle beyler, Uygar doğru söylüyor bu arada ama üçüncü anlamı. Bir binanın imar dairesinin öngördüğü azami yüksekliği. İkinci anlamı ise motorlu ve motorsuz taşıtların köprü veya benzeri altından rahatça geçebilmeleri için en yüksek boyutlarını belirten ölçüler. Yani üç tane anlamı varmış. Yani Uygar doğru söylüyor.
Evet.
Ama üçüncüyü bildiği için
Hiçbir şey alamıyorum.
hiçbir şey <laughs> alamıyorsun.
Ya alacağını aldı zaten. Daha ne? yirmi beş puan aldı.
Ama bak ben yani manipüle etmedim. Gerçekten A cevabının ben yazdığım için ve
Anladım. Anladım.
Sen herkesin oku.
Bir de
doğru cevap
Doğru doğru.
bir de nasıl şey emin ya kendinden.
olmadığı için
Ne diyor lan bu diyorum. Gabare kelimesini bilen de bir arkadaşımız varmış. Bunu öğrendik.
ya arsa tarla işlerinde <laughs> ben böyle reklam giriyor.
Yısa.
Yısa.
Evet.
Yısa.
O zaman A seçeneğimizle A şıkkı da diyebiliriz. Devam ediyoruz. Birden fazla kişinin yaptığı işte birbirlerine gaz verme şekli.
Yaparsın sen aslansın.
Birden fazla gemi adamı da olabilir. <laughs> Gemi aslanı da olabilir.
Gemi aslanı da olabilir.
B şıkkını okuyorum beyler. Kısa kesmek, çabuk davranmak.
Hmm.
Bu B'ydi.
Bak şöyle bir Serhat'ın bir şeyi var. Arada bir girmek istiyorum. Ee, şöyle bir gözlerini kısması var. Bakın canlandırıyorum. Bana dikkatle bakın böyle bak. Şimdi B şıkkı diyor. Bir kısarak etrafı taradığı bir yer var.
B mi? C seçeneği.
Poker oynuyoruz sanki.
Türkiye'de ünlü bir ailenin açmış olduğu yapı şirketi. Yısa. Bu C.
<laughs> Hangi aile olduğunu tahmin etmek de zor değil yalnız sanırım.
Yısa. Toprak altı kurdu olarak D şıkkında söylemiş bulunayım.
Hadi bak.
Bu da D şıkkımızda.
Hadi bakalım şimdi. Son şık bir alıp götürüyor ya seni. Onu hiç sevmiyorum ya.
Hmm, önceki unuttuğun için ama.
Son şıkka kadar eminsin. Sonra bir o olmuyor.
Evet Uygar alalım.
Ben B şıkkını seçiyorum.
Kısa kesmek, çabuk davranmak dedi Uygar ve beş puan kazandı.
Teşekkür ediyorum. D.
Ben de sana teşekkür ediyorum abi.
D. Toprak altı kurdu dendi.
Ben de B dedim. Sen de bana teşekkür ederim tekrar.
Kısa kesmek, çabuk davranmak dendi ve ben birbirine gaz verme
Ya Can'a puan kazandırdık ya.
T.
şekli olarak bir
Ya şaka yapıyorsun.
Ciddi misin?
yirmi, evet, Yısa berabermiş hatta nidası da.
Oha. Bu nasıl bu kadar cahil olabilirim abi?
Nasıl yani? Anlamı bir daha okur musun?
Okuyayım. Birden fazla kişinin yaptığı işte birbirlerine gaz verme şekli.
Abi böyle bir şey
Ne
Yısa beraber.
olabilir mi ya?
alakası var abi?
Ya hayır.
Yısa beraber onun örneğinde söyledim.
Anladık, anladık tamam.
Tekrar alayım. Yısa.
<laughs> Beraber, hep
Beraber.
Beraber,
beraber.
Birbirimize gaz veriyorum işte.
beraber. Ver. Ya, yazdın mı arkadaşa?
yirmi puan
Yazdım.
Puanı.
yazıldı mı? Teşekkürler.
Bölümün son oyunu. Son kelimesi.
Altın kelimeden önceki evet.
Altın kelimeden önceki.
Sonuncu kimse artık altın kelimeyle beraber bütün dengeleri değiştirebilir. İyi oldu ya altın kelime bence.
Size iyi oldu tabii.
Bize iyi oldu. Ben üçüncü oldum mesela altın kelimeyi kullanıp.
Ya çok güzel bir kelime buldum arkadaşlar. Kelimeyi veriyorum.
Alalım lütfen. Ver abi.
Söyle.
Beklemeden. Nanı aziz.
Nanı Aziz.
Nanı aziz. Çok güzel bir kelime gerçekten.
Birleşik yazılıyor.
Evet. Kalplerde yer etmiş olan. A şıkkı.
Vay be. Güzel cevaptı Burak abi.
Bence de Burak abi.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Burak abi gerçekten güzel cevap.
Güzel cevaptı ya.
<laughs> Tebrik ediyorum abi.
Yani, yani güzel cevap.
B şıkkı ekmek.
<laughs> Eylem olarak mı? Gıda olarak mı?
Artık bilmiyorum kim ne yazdıysa, hangi niyetle yazdıysa.
Ama benim için önemli o.
C şıkkı kibar olmayan kaba davranış.
Na aziz. Aziz incelik demek ya. Olabilir ha. Elim ayağıma karıştı cevabı yazacak ya.
D şıkkı muteber kişilik.
Muteberin anlamını bilmiyorum ki. <laughs> Ya A'yı Burak yazdı ya D'yi. İkisinden biri ve ben ikisinden birini seçeceğim. <laughs> Onu seçtiğimde bulacağım yani. Ah.
Sonunu da biliyor garibim.
Evet. Evet.
Yazdın mı?
Yazdım abi.
B dedim abi.
Ben de B dedim.
B neydi ki?
Ekmek.
Ekmek dedim abi ben.
Ben A dedim.
Sağ ol.
Serhat
Bak dedim.
No, bir
cevap ok.
<laughs> Serhat
dakika.
<laughs>
Lütfen bunu da çekelim abi.
cevabı oku diyor.
Serhat cevabı
Bir dakika.
Abi yemin
A, A'yı mı
okudu.
ediyorum okumadım ya.
ben dediydim? Bir, A yok değil mi?
Kalplerde yer etmiş olan A.
Tamam, bu benim.
Peki doğru cevap B şıkkı ekmek.
Biz B'yi bildik.
Efendim?
Bir dakika, burada önemli bir şey anlatıyorum size.
Bu ben değil miyim?
Evet.
E bu son turda ben hem kelimeyi bildim hem beş puan aldım.
Abi ne puan düşkünüsün ya.
Hayır, onu Serhat yapmadı mı?
Ben yaptım.
Hayır.
O, o, o Serhat on beş aldı.
Ben kelimeyi buldum.
Ben yirmi aldım.
Evet doğru söylüyor.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Diğer turlarda ne
Özür dilerim.
Bakın ben size, bakın
yaptın acaba? Allah bilir orada bir şey oldu mu?
Yok yok.
kayıtlarda var.
Diğer turlarda bir...
Alt toplama bakayım.
E şimdi düzelecek alt top.
Kendi kendime konuşuyorum ya.
Düzelsin, düzelsin tabii. Canım benim.
Bir, burada bir adaletsizliği gün yüzüne çıkartacağım ya.
on puanlar var var bir şeyler oluyor burada.
Tamam ben sana on beş puan ben vereceğim abi. Bir dinleyin beni ya.
Canım benim.
Allah Allah.
Söyle.
Buraya oturdum. Ben size olayın gerçekleş nasıl gerçekleştiğini anlatacaktım.
<laughs> Gerçekleşmesini anlat bakalım.
Şöyle gerçekleşti bu olay.
C, C, bıraşka.
Ben geldim buraya oturdum.
Heh.
Bu zat burada oturuyordu. Senin de kağıdın şöyle hafif katlamışsın ya, şöyle duruyordu.
Evet. Evet.
Tamam, bu böyle bakarken cevabı gördü.
Böyle okudu. Gözümle gördüm ya.
Abi bir, ben miyop adamım.
On...
İki, size dedim ya Osmanlı Türkçesini beş senede verdim diye. Herkes kopya çekti, ben çekemediğim için okulu uzattım Osmanlı Türkçesi.
Bu, bu referans çalışmaz burada. Ben ilgilendirmez ya.
Bir kere yan, yandaki arkadaşım kağıdını buraya kadar getirdi.
Ben de on beş puan istiyorum.
Ben onun kağıdını okuyamadım, yazamadım diye kaldım o dersten.
Ben
Ben kağıt okuyamam, ben uzağa okuyamam abi.
ya bilmiyorum. Gözünü patlattin orayı.
Ben ve açık çek verdim size ya.
Göz küren yuvarlandı lan masada.
Aç, açık çek verdim abi.
Bla bla bla.
Okuyabilmek için.
Oynayalım dedim. Yine mey- meyve veren
Adil ol be.
Ama şu anda ama
ağaç yine taşlanıyor ya.
Adil ol.
şu anda yine de çok kötü durumda değilsin.
Kötü durumdayım. Adaletsiz bir yerde oynuyorum bu oyun.
Bak çok enteresan bir noktaya geldin. Şu anda inanılmaz bir noktadasın. Onu sana söyleyeyim.
Bir dakika ya.
Sonuncuyum yani.
yüz kırk puanla birincisin.
Birincisin abi.
Ne?
Fark etmez. Bu herifin yine <laughs> adalet.
Ya bu işte...
Ne?
Adalet.
Evet, yüz kırk puanla birinci.
Saçmalıyorsun şu anda. Öyle bir şey mümkün değil.
Hiç saçmalamıyorum. Sen de yüz otuz beş puanla ikincisin.
Mümkün değil.
on beşi, on beşi sahte.
Hayır, benim yüz otuz beş puanla dördüncü bile olabilir mi ama? Bu adam birinci olmaz.
on beşi sahte onun.
Yok abi doğru, puanlar doğru.
on beşi sahte.
Bunun, bunun birinci olması imkansız abi.
Hayır bir dakika.
Sensin lan bu.
Bunun im- <laughs> imkansız abi.
kırk beş kırk beş. Abi sen ne yaptın ya?
kırk beş kırk beş elli.
Ben ben. Bak burada kırk beş var. Burada kırk beş var. Nerede onlar burada?
Aa, Can'la yer değiştirmiş. <laughs>
Abi mümkün değil diyorum ya. Mümkün değil diyorum. Yani abi mümkün değil diyorum.
Nasıl ya?
Yok yine yanlış abi.
Abi hayır, ben birinciyim.
Abi hayır, yüz kırk puan sensin.
Değilim.
Bir kere.
Bak Burak otuz kırk beş kırk beş Burak.
Hayır, ben birinciyim.
Olabilir abi, dur dur.
Abi <laughs> abi
Şu otuz
Bir dakika
öyle bir şey
olacak abi.
tamam dur düzeltiyorum.
olmayacağını hepimiz biliyoruz ya.
Hayır.
Çok özür dilerim. Bir sırayı
Ba-
Lan
yanlış yazmışım çünkü.
anons anons
tamamen şey yapmış
Abi
edildi abi.
adam.
biliyorum
Hayır.
Hayır, bir şey söyleyebilir miyim?
yani bak.
Normalde Serhat Uygar Burak Can diye tuttuğum kağıdı son etapta Serhat Uygar Can Burak diye tutmuşum.
Anons edildi.
Yani Burak'la Can'ın sırasını değiştirmişim. O yüzden de puanlar yanlış akmış. Şimdi tekrar e, hesaplıyorum puanları.
Benimki otuz olacaktı.
Burak otuz olacak elli yerine.
Doğru. Evet.
Can elli olacak.
elli Can kırk daha doksan.
Dolayısıyla da yüz yirmi puanla Burak ikinciliğe yükseliyor.
Can to Can toplamda doksan puan.
Birinci kim?
Birinci yüz otuz beş puanla sensin.
Abi o gerçekten önemli <laughs> değil de yani bu adamın biri
Ya abi ben yüz kırk beş puanla birinciydim ya.
<laughs> Yalnız Can'a her seferinde böyle umut verir.
Lan benim puanım. <laughs>
<laughs>
Fenerbahçe şampiyonluğu gibi oldu.
Aynen öyle. Her seferinde umut verir.
Bursa'dan gol haberi geldi ya demin.
iki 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 mi? <laughs> iki iki mi? Abi.
doksan puanla hala birinci olma ihtimalim var ama.
Oğlum birinciydim ben. Birinciydim. İhtimal değildi bu.
O bir seraptı, o bir rüyaydı. Gerçekte o yaşanmadı Can.
Ya.
Yalnız ne kadar eminim kendimden abi.
Değil mi?
Bu mümkün değil diyorum ya.
Abi bir şey söyleyeceğim ya.
Ya.
Benim yalnız her elde, her oyunda nasıl bu kadar altmış beş puanla sonunculuğa düşüp
Evet. Bu gerçekten.
Ya abi.
altın puanın hiçbir işe yaramıyor olması.
Seni ben yiyip bitiriyorum ha.
Ben şu anda
Çünkü sen çok fazla bana puan kazandırıyorsun.
ben şu anda altmış puan alsam bile hani seni sonuncu yapabiliyorum. Sen hiç puan almadığında.
Tamam.
Bakalım. Göreceğiz.
Ben elli puan alırsam kaçıncı oluyorum?
Sen elli puan alırsan birinci olursun.
Geçiyor muyum?
Ama böyle üç dakikalığına birinci olursun yani. <laughs> Tamam mı? Birinci olmazsın. Sonra ben orası yerini yadırgarsın.
Ücret var mı ücretli birincilik vereyim böyle hani böyle bir saat falan birinci olayım.
O zaman oynuyor muyuz altın şey kelimeyi?
Ben kesinlikle oynama taraftarıyım. Çünkü ilk defa Can'ı tabii ki yani hani
<laughs> Tabii ki çünkü birinci ben oldum.
Oku bakalım.
Can'ı birinci yapma imkanım var şu anda.
Bu gerçekten bu altın kelime
Vurun
Sinir bozucu bir
tutmak
tuşlara beni
şey.
için
birinci yapın hadi vurun tuşlara.
Bu sefer inanıyoruz be Can.
Hadi bakalım. Ya gidecek şimdi saçma salak bir şey seçecek orada ya.
En son inan.
Bak şimdi ne geliyor.
En son böyle olduğunda biliyorsun yani birinciliği ümit ederken üçüncülüğe düşmüştün.
Evet ya. Kötü günlerdi.
Bakalım.
Neyse geçti, sırada daha kötü günler var. <laughs> Birinci olup mesela üçüncülüğe düşmek gibi bugün olduğunda.
oturaklı. İyice karıştırıyorum.
Heyecan dorukta.
<laughs>
Saklayarak karıştırıyor.
Senin gibi yapayım mı?
Bu sefer birinciliği vermeyeceğim. Vermeyeceğim birinciliği.
Senin gibi yapıyorum.
A seçeneğini okuyorum.
Belki ama biz üçümüz anlaşma yaptık. Saçma sapan şeyler yazdık. Doğru cevap çıkacak ortaya.
A seçeneğini okuyorum.
Oku.
Sağlam, gösterişli. B seçeneğini okuyorum. Adap bilen, yerine göre davranan. C seçeneğini okuyorum. Edepli insan. D seçeneğini <laughs> okuyorum. Niye gülüyorsun? Sosyal duruşu ağır olan. Cevapları alalım.
Ağla.
Ya şu, yani şaka yapıyorsun Can ya.
Evet A.
Can birinci olmama, olamamak için her şeyi yapıyor abi.
Aynen ya, inanılmaz bir şey.
Her şeyi yapıyor. Sonradan bana kızıyor.
Sonradan değil de sonra da.
Sonradan kızıyor bana. Sonra da bana kızıyor.
Ha, <laughs> tamam peki.
İkisi de olur.
Oldu şimdi. <laughs>
D.
Hep sonradan.
D şıkkı.
<laughs>
Yok oğlum, A dedi.
Ne D'si ya?
Çevirdi. <laughs>
<laughs> A şıkkı. Sağlam, sağlam gösterişli dedi. Te- teşekkür ederiz.
Sağlam gösterişli B şıkkını seçiyorum.
Evet. B şıkkı. Adap bilen, yerine göre davranan.
Ben de be.
Teşekkürler.
Sen de B dedin. Teşekkürler.
Te- teşekkürler.
Ona puan kazandırdın.
Yani
Gerçekten mi?
Adamı birinci yaptık.
<laughs>
<laughs> Doğru cevap A şıkkı.
birinci yapmadık. Vallahi mı?
Gerçekten mi? Şaka yapıyorsun.
Vay.
Gerçekten bu bir çığır oldu.
Tebrikler abicim.
Ya neden A peki?
Hayır bir dakika, A'nın A neydi?
Aa, diğerleri çok.
Gösterişli, sağlam.
Sağlam.
Abi oturaklı, edepli, adaplı insan demek değil mi ya?
Yani ikinci, ikinci, üçüncü anlamında muhtemelen var.
Oturaklı insan derler.
Aynen. Bakalım.
Çok ilginç.
Bakalım.
İkiniz de B'yi seçip
Çok ilginç.
Ben de
Sen elli altmış puan aldın sen.
altmış puan aldım.
muhtemelen diğer şıklardan seçeceğinizi tahmin ettim.
Tüm tuşlara bastı ya Can abi.
Hakikaten var ya, yani inanılmaz. Ben de bu arada C'de çok edepli insan yazdım mesela.
Ee,
<laughs> Yani bu kadar. <laughs> Teşekkürler.
kırk beş puan.
<laughs> Adama diyorum ki ben de B şıkkında bunu yazdım abi.
birinci mi oldu bu?
Abi yüz elli puanla Can birinci oldu.
Evet abi. yüz elli puan oldu.
Abi kaçıncı bölüm çektik biz yani bir gerçekten çok bölüm çektik. İlk defa böyle bir şey yaşıyoruz.
Birinciyle konuşuyorsun, biraz oturuşun düzel. <laughs> O yüzden.
Bu arada oturaklı'nın sizin dediğiniz de anlam varmış ama beşinci anlamıymış abi.
Uygar sen niye de anlamları şey yapıyorsun?
Ben son anlamları söylüyorum. <laughs>
<laughs> Aynen.
Evet.
Gabari'de de öyleydi.
Evet.
Ben hep böyle hissediyorum bu arada. Bir şey değişmedi. Şuraya bir yazayım.
Altın rengi kıyafet kurtardı.
Evet. Birinci olarak.
Altın kelimeden
Alt, altın bir birincilik kazandı.
Taç, taç yapmayacağım mı?
Birinci.
A
Taç.
Taç.
Ama alıştım taca artık. İkinci <laughs> olmuştum ya, o zaman yaptım onu.
Ah.
Birinci.
birinci oldu. Yani yüz elli puanla Can birinci oluyor arkadaşlar.
yüz elli puanla bravo.
Ben bir alkış hak ettiğine.
Gerçi ben geri ben geri alıyorum abi alkışımı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Geri alıyorum.
Teşekkür ederim yani.
Gerçekten hiç içime sinmedi onun birinci olması.
Teşekkür ederim.
yüz otuz beş puanla Serhat ikinci oldu. Yüzüne yüzüne ikincisin der misin, der misin?
<laughs> Ya hiç muhatap mı olayım?
<laughs> Değil mi?
E, ikinciyle muhatap mı olayım?
Yani ben dipteyim, daha fazla inemem zaten.
Yani <laughs> ya, onun seviyesine mi ineyim?
O ayrı bir konu da yani. <laughs>
Burada birinciyim ben ya.
Burak yüz yirmi puanla üçüncü bitirdi. Ben de altmış beş puanla. Yani o kadar uzağım ki.
Benim puanım kaçtı?
yüz otuz.
yüz otuz muydu?
yüz otuz beş.
yüz otuz beş.
Dengemi bozdu bunun birinciliği.
Daha nelerini bozacağım ben senin, bekle. <laughs> Bu bir devrim başlangıcıydı.
Bu saatten sonra hiç bırakmıyor musun?
Evet. Hep birinciyim ya. Çok alıştım buraya. Zirvede olmaya çok alıştım ben.
Müthiş.
Kim?
O zaman ha.
Ben birinciyim. Sen işte neyse.
İkinci.
Üçüncü sensin Burak abi. Dördüncü de Uygar, yerini kimseye <laughs> bırakmıyor.
Bırakmıyor.
Güzel. Çok güzel, keyifli bir haftaydı.
Abi birinci yani garip bir duygu tabii.
Enteresan, ilginç bir haftaydı.
Herkese tavsiye ederim <laughs> birinciliği. Hatta böyle üçüncülükten gelip birinciliği almak değişik bir duygu. Çok mutluyum. Hani e, kendi adıma. Ya konuşamıyorum şu anda.
Yalnız şey çok güzeldi ya.
<laughs>
İlk önce birinci sandı ya kendini. Senin hatan yüzünden.
Evet.
O çok iyiydi ama yine de biraz gecikmeli de
Gördüğün gibi ilahi
Sen,
olsa aldı
adalet.
o oldu ama.
birinci.
Biraz şey diyebilir miyiz?
O Nane Aziz'de kopyayı çekmeseydin birinci sen olacaktın.
Yalnız Allah'ın sevdiği kuluymuşsun. Önce kaybettirdi şeyini, sonra buldu.
Heh, onu diyecektim ben de. Bravo sana.
O konu benle onun arasında. Sen onunla giremezsin de. <laughs> Sen kopya çektiğin için kaybettik.
<laughs> Allah Allah, hala kopya diyor ya.
O zaman formata yeni bir şey getireyim. Birinci, ikinci istediğini yaptırsın. Ama bu program... <laughs> bu program...
Bu haftalık.
Bir an, bir an çok açıkça söyleyeceksin diye çok korktum.
Bu haftalık.
Bu haftaya özel ama değil mi sadece?
Bir sonraki programıyla box'ıyla gelsin. Erkek tangasıyla.
<laughs> Sadece bu programa özel ama bu kural.
Sadece programı. Deniyoruz yani bir şeyler.
<laughs> Çok iyi. Müthiş
O zaman
Neyse.
keyif aldım ya.
bir sonraki programa kadar sen...
Akşam bir küçük bir kutlama var.
Ha?
Akşam küçük bir kutlama
<laughs>
Evet, evet.
yapacağım ben. İkiniz davetlisiniz.
Ee,
<laughs>
<laughs> İkincileri çağırmıyoruz.
İkincilerin ikincileri de.
Hayır oğlum. Hayır, ikinciyi de çağıracaksın, hesap ödeteceksin. Hesap ödemesi için.
<laughs>
bir sonraki programı da muhtemelen birkaç hafta ertelersin gibi geliyor bu şeyi daha fazla yaşamak için, değil mi?
Değil mi?
Yok abi,
Şey diyormuş.
Mutluluğu.
Şey şey diyormuşuz abi.
istiyorsanız hemen başlayalım ikinci programa. <laughs> Birincilikle.
Bundan sonra çekemiyormuşuz. Zirvede bırakmak için <laughs> sürekli her hafta işim var, işim var, gelemiyorum diyormuş.
Ha.
Son çektiğimiz program bunun birinci olduğu program.
Yani ee, teşekkürler. Beni sizler birinci ettiniz.
<laughs> Gerçek.
Sen hele birinci ettin. Üçüncüye çektin, bir daha yaptın yani. Yani bu nasıl bir şey oyunuysa.
Gerçekten bizler seni birinci yaptık.
Kapayalım o zaman yavaş yavaş.
Neyse siz kapayın, ben biraz gözlerimi dinlendireyim.
Oh.
Tamam.
<laughs> Müthiş, müthiş bir programdı gerçekten, çok keyif aldım.
De- Değerli izleyicilerimiz, bir mucizeyi gördünüz, e, şahit oldunuz. Bir sonraki programımızda tekrar birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.